Arkadaşlar çok korktuğumuz için hemen bir çeken yer bulduk. Muhtar aradık. O da bize konum gönderdi. Şu an muhtarın evine doğru gidiyoruz inşallah. Acayip sağdan soldan sesler gelmeye başladı. Hareketler falan oldu. Gerçekten çok korktuk. O yüzden videoyu yarıda kestik. Hemen muhtara ulaştık ve onun evine doğru gidiyoruz şu an. Şu an yerleşim yerinin fazla olduğu bir yerden geçiyoruz şu an sanırım. Bilmiyorum insanlar yaşıyor mu ama sokak lambaları yanıyor bakın. Evlerin ışıkları yanmıyor ama daha saat çok erken. Bakın. Hiçbir evin ışığı yanmıyor. Neredeyse hiçbir evin. Bakın. Bu evde de değişik değişik bir şeyler yazıyor üstünde, gördün mü? Bakın köyün girişindeki ev demişti bak.
İki ev dolu, bir ev boş anasını.
Bu, bu evde de çok kötü şeyler yaşanmış.
Terk edilmiş bir ev lan.
Yan, yanmış falan.
Camları falan kırık baksana, poşet falan sarılmış. Duvardaki yazıyı gördünüz mü orada?
Köylülerin değişik inançları varmış. Evin üzerine e, Arapça bir şeyler yazarak korunmaya çalışıyorlarmış ama onları ne kadar koruyor bilmiyorum.
Tılsım işte. Evet.
Bakın.
Baksana şu ev bile boş yani, yeni yapılı bir ev.
Bakın bakın. Kocaman bir yazı yazıyor altında, gördün mü?
Ne yazıyor orada ya?
Vav, vav, ne vav, bilmem ne yazıyor. Şuraya bakar mısınız?
Mezarımıza bas diyeceğim sana, bağıracağım.
Şurada da bir çeşme var sanki. Bakın. Şurada çeşme direkt. O ne? Mezar, mezar var. Mezarlık.
Hop!
Ananı. Ananı satayım.
Ne oluyor lan? Bas la bas bas ananı satayım, biri koşuyor.
Oğlum dur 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 dur.
Abi. Aga.
O ne lan, o ne lan?
Aga biz var ya, biz bir bok yedik, olmaz bu ya.
Baba be. Bak bak beyaz bir şey geçiyor baba. Bak bak soldan.
Tövbe Bismillahirrahmanirrahim.
Subhanallah subhanallah.
Mezarlık var yukarıda full ya.
Bak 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 bak.
Üst taraf hep mezarlık.
Abi muhtar bence bize düşman ya. Muhtar bunlarla işbirliği yapıyor.
Köy muhtardan düşmansa ne bileyim yani.
Anlaşmış olabilirler mi?
Misafir olarak geldik. Acaba evinde istemiyor mu bizi?
Burada da bir ev var.
Baksana evler hep terk edilmiş bile ya.
Şu evde yanmış gibi.
Abi.
Şuraya yıkılmış gibi ya. O ne lan?
Alan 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 ne geçti ne geçti?
Kedi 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 kedi.
Kedi mi?
Tamam kedi. Sıkıntı yok.
Şu eve bak, sağdaki eve bak, sağdaki eve duvarda yazı var yazıyor.
Baba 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 bak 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 bak.
Harbi gözüm. Allah.
Burada yaşantı var belli bak, bir şeyler asmışlar buraya.
Işık ışık ne yapıyor? Şu eve baksana, şu eve.
Değişik değişik şeyler görmeye başladım.
Ev komple yıkılmış.
Bak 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 bak.
Camlar kırık lan. Telefon çalıyor, tövbe bismillah.
Telefon çalıyor, telefon çalıyor. Bak bak.
Baba dur şimdi sırası değil.
İyi, burada telefon çekiyor en azından.
Ulaşamadılar tabii kaç saat.
Bak bak eve bak bak bak, altındaki yazıyı gördün mü? Neredeyse hepsinde aynı yazı yazıyor.
Benzer özellikler aynen.
Abi ileriki evde de yaşantı var.
Sanki bir kişi özellikle girmiş.
Zaten ileride sağa dönün diyor.
Ha, aynen geldik.
Güvenli yere çıktık gibi sanki inşallah. Allah'ın izniyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Geldik geldik, burada evler çoğalıyor. Bakın ışıklar yanıyor hepsinin.
Çok şükür.
Burada zaten yaşam var gibi aynen.
Araba falan var bahçede.
Evet.
Sağa dönün diyor buradan.
Aynen yoldan ayrılın diyordu.
O ne lan, evler
O iki katlı evi geçtikten sonra burada.
Sağa dönüş nerede abi burada?
ev bitti lan bu. Oğlum dur.
Sağa dön. Abi o nasıl bir yol?
Ha şurası.
Buraya mı gireceğiz? Anam yavaş.
Eyüp sağ kapıyı bir açsana bakayım
Bize uçurum.
Kapıya bak.
oraya nasıl bir yol?
Bir dakika elim ayağıma geldi. Geniş alacaksın hacı, geniş, geniş alacaksın.
Abi.
Muhtar bizi aşağı tarlaya doğru yuvarlayacak.
Yavaş.
Ellem şunlar fındıklar.
Ev bitti ya.
Dikkat et.
Muhtarın evi.
Yavaş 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 yavaş.
Tövbe bismillah.
Bak bak burada da bir ev var.
E boş gibi değil mi?
Baba camda yazanı gördün mü? Bak onun satı göz mü lan o?
Avuç içi gibi.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Yine bir boş ev daha. Ha
Şurada zaten yol yok. Şu buradan gidiyoruz herhalde.
Muhtarın
büyük ihtimal öyle. Şurada da bir yerler yaşıyor. Abi insan nasıl yaşar burada ya?
arkadaşlar muhtarın evine geldik.
Abi su bidonları falan var burada.
Ben tekrar videoya gireceğim.
O ne ya?
Birazdan onu yavaş yavaş yavaş.
Su bidonları falan var burada.
Şurası muhtarın evi arkadaşlar. Hemen gireceğim tekrar videoya.
Işık yanmıyor burada.